Geniş yelpazesiyle engin bir denizdir sporun her dalı. Bazen ağır ağır ilerler, bazen de süratine yetişmek zordur. Rüzgarıyla savurur. İzlemesi de büyük keyiftir, yarışın içinde yer almakta. Bu kez motor sporlarında bir altın çocuk alkışlıyoruz. Hem spordaki rakipsiz başarılarını hem de hayata karşı verdiği haklı mücadeleyi. bin dokuz yüz seksen dört doğumlu motosiklet yarışçısı Kenan Sofuoğlu. Ülkemizi motor sporları alanında en iyi şekilde temsil eden ve dünyayı kendine hayran bırakan sporcu, tabiri caizse bu mesleğe doğdu. Motor tamircisi emektar bir babanın oğlu, motosiklet yarışçısı Bahattin ve Sinan Sofuoğlu'nun kardeşiydi ve bu onun için çok fazla şey ifade ediyordu. İlk olarak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında henüz on altı yaşındayken abisi Sinan Sofuoğlu'nun sakatlanması sonucu özel izinle yarışa onun adına girdi ve bu drag yarışında birinciliği göğüsledi. Disiplin, çalışma azmi ve tutkusu Kenan Sofuoğlu'nun isminin yanında yer alıyordu. Ama kendisi her zaman abilerini örnek aldığının altını çizdi. Sofuoğlu kardeşler ülkemizde ve dünya çapında toplam altı yüz elli kupa kazandı. Bir başarının bir sonrakine eklendiği yıllar. Hayat hem güzelliklerle hem de acı tecrübelerle doluydu. Gölcük'te yaşayan Kenan Sofuoğlu ve ailesi on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremini göçük altından kurtarılarak atlattı. Ardından iki bin yılında katıldığı Türkiye Motosiklet Pist Şampiyonası B grubunda birincilik elde eden Sofuoğlu, bu kez iki bin bir yılında düzenlenen Türkiye Motosiklet Pist Şampiyonası'nda Superstock altı yüz C C A sınıfında üçüncü oldu. Bu sonuç onu üzmedi. Aksine hayatın ona sunduğu en güzel jestlerden biriydi belki de. Çünkü bu yarışın birincisi ağabeyi Sinan Sofuoğlu, ikincisi de diğer ağabeyi Bahattin Sofuoğlu'ydu. iki bin ikide Almanya Yamaha Cup yarışı birinciliği, iki bin üç Super Sport I D M ikinciliği, iki bin dört F I M Super Stock Cup üçüncülüğü ve iki bin beşte bileğini kırarak spora ara vermesine neden olan Super Stock bin yarışı ikinciliği. Zorlu her şarta karşı mücadelesine devam eden başarılı pilot, bu spora başlamasına vesile olan ağabeylerinin ikisini de hazin kazalar sonucu kaybetmiştir.
Çalışmalarına her daim aralıksız devam eden Sofuoğlu, iki bin altı Süper Sport W M üçüncülüğü sonrası iki bin yedide Süper Sport Dünya Şampiyonluğu'nda sezonun bitimine üç yarış kala şampiyonluğunu büyük bir gururla ilan etmiştir. Ve yıl iki bin on. Kenan Sofuoğlu, Dünya Süper Sport Şampiyonası'nda ikinci sırada olmasına rağmen dünya şampiyonu olmayı başarmıştır. Dünyaca ünlü pilot büyük zaferlerini hem yollara hem de tarihe yazmaya devam ediyor. iki bin on iki yılında Süper Sport Dünya Şampiyonluğu'nda sezonun bitimine bir yarış kala şampiyon olan Sofuoğlu, son olarak ülkemde kazanacağım diyerek başladığı İstanbul'da düzenlenen F I M Süper Sport Dünya Şampiyonası'nda kazanmıştır.